Ergün Hocam merhaba.
Merhaba.
Dördüncü bölümden sevgiler, saygılar, hürmetler. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Birçok konu konuştuk şu ana kadar. Geçen hafta da yine Erdem arkadaşımızın aklına parlak bir fikir geldi ve iletişim üzerine bir şeyler merak etmiş olduk. Bu konu hocam, insanlar aslında birbirini dinlemiyor mu konusu. Yani konuşuyoruz, bir şekilde gün içinde iletişim halindeyiz ama birbirimizi ne kadar dinliyoruz ya da dinlemiyor muyuz gerçekten yeteri kadar? Bunun da sebebi kutuplaşma mı? Buradan bir başlayalım, daha sonra bu soruları şekillendireceğiz.
Yani şimdi açıkçası kutuplaşma belki küçük bir faktördür, biraz özel bir faktördür ama bunun sebebini düşündüğüm zaman biraz daha toplumsal yapının değişmesiyle ilgili şeyler olduğunu, daha belirleyici olduğunu düşünüyorum. Şöyle, biliyorsunuz insan toplumsal bir yaratık diye tanımlanıyor ve hepimiz kendi çocukluğumuza, yani hepimiz dediğim tabii ki bin dokuz yüz doksanlarda en azından çocuk olanlara kadar bunu geriletebiliriz. Baktığımız zaman aslında böyle toplumsal oyunlarla, işte klasik grup halinde oynanan oyun kültürüyle, işte sokakları kuşatarak gelişen bir yapı vardı. Bu tabii ister istemez iletişimin de toplumsallaşmasını sağlayan bir yanı vardı. Fakat süreç, özellikle bilgisayar teknolojisinin çok gelişmesi, cep telefonu, teknolojik oyunlar, bunlarla birlikte geliştikçe bireyler daha çok kendi içlerine doğru kapanmaya yol aldılar. Tabii burada bireylerin özel bir tercihi de değil bu. Öyle de bakmamız lazım. Yani kapitalizm insanları birey yapmaya zorlar. Bu onun temel koşuludur. Hatta ders kitaplarında bize şöyle bir tanımlama yapılır. Denir ki işte toplum bireylerden oluşur. Ya oysa bu bir matematik şey değil. Toplum bireylerden oluşmaz. Gruplardan, sosyal çevrelerden, sosyal sınıflardan oluşabilir. Yani bireyler dediğimiz şeyler sosyal sınıfların karşılığıdır. İnsanlar ne kadar birey haline gelirlerse o kadar yalnızlaşırlar. Bu da sistem açısından da o kadar olumlu bir şey olur. Bu anlamda belki biraz da ideolojik bir yönlendirmenin de sonucu diyebiliriz.
Siyaset temelli diyebilir miyiz buna?
Yani çok şeyi hakim değilim. Hepsinin payı var ama ne kadarı bir bilinçli sürecin ürünü, ne kadarı öngörülememiş bir sürecin ürünü, buna çok hakim değilim. Netice itibariyle her şeye de bizi belirliyorlar şeklinde bir otomasyon biçersek bu da aslında özne olarak kendi varlığımızı inkar etmeye bizi götürür. Bu da çok doğru bir yaklaşım değil. Ama şurası çok açık. Neticede siz insanların atomize edilmesi, insanların bireyselleştirilmesi kapitalizmin ideolojik yönelimlerinden birisi. Bunu sağlamaya muhakkak çalışacak. Çünkü insanlar ne kadar topluluk bilinci içinde olurlarsa, ne kadar sosyal yapılarının farkında ve onun içinde olurlarsa o kadar sistem karşıtı olma yönelimleri artıyor. Ne kadar yalnızlaşır, ne kadar bireyselleşirlerse o kadar sistem çarkına göre hareket etme biçimleri artıyor. Ama burada bin dokuz yüz yetmişlerde, altmışlarda teknolojinin bu kadar gelişip insanların beğenilerini bu kadar kasıp kavuracağını öngörülebildiğini tartışmak gerekir. Bence o kadar da öngörülebilen bir şey değildi. Yani direkt ideolojik yönelimlerle de olan bir şey değil ama sonuç olarak geldiğimiz aşamada baktığımızda şunu çok net görebiliyoruz. Çok basit bir örnek vereyim. Benim bir oğlum var. dokuz yaşına girecek.
Hı hı.
Az kaldı. Kendi çocukluğumla onun çocukluğunu, onun şu yaşını kıyaslıyorum. Onun yaşındayken ben bizim o zaman oturduğumuz yerde sokağımızda bir park vardı. Gece on bir on ikiye kadar parkta çılgınlar gibi oynardık. Annelerimiz bizi artık zorla, terlik zoruyla işte, işte kızarak falan eve sokarlardı. Burada sokak korkusu yoktu. Bir hırsız gelir bilmem ne olur sizi çalar eder bir şey yapar. Bu tip korkular yoktu. Fakat bu korkular da çok gelişti ve artık çocukları sokakta bile yalnız bırakmıyor. Anne baba gözetiminde oluyor. İşte arkadaşlar özel olarak seçiliyor. Onunla oynama, bununla oyna, şununla oynama. İşte mesela şimdi taşındığımız yer bir site. Bu sitenin içinde dört duvar arasında ya da bir büyük bahçesi var gerçi ama çocuklar o bahçenin içinde oynuyor ve biz burada şey yanılsamasını yaşıyoruz. Bak güven içinde oynuyorlar. Oysa yarı açık cezaevinde çocuk oynatıyorsun gibi baktığın zaman sokağa çıkartamıyorsun çocuğu.
Evet.
Toplumsal yapının bu anlamda dejenere olması ya da bu anlamda güvensizleşmesi de bir etken. Bütün bu etkenlerin toplamında süreç bizi ister istemez kabuklarımıza doğru çekmeye, çekmeye, çekmeye gidiyor ve bunun sonucunda da bir çılgın vaziyette bireyselleşme gelişiyor.
Saflaşma, sınıflaşma açısından da bir değerlendirdiğimiz zaman ne çıkıyor gözümüzün önüne?
Tabii şimdi bir, bir anekdot geçeyim size. Dediğim gibi büyüdüğüm yer Levent. Şu anda İstanbul'un en lüks semtlerinden biri sayılıyor ve bir kapıcı ailenin çocuğu olarak büyüdüm. Okuduğum okulda o zamanki adı Levent İlkokul, sonra Lütfi Banat oldu. Şimdi orada statü olarak çok zengin çocuklarıyla birlikte biz okuduk. O zaman özel okul, şey okul ayrımı çok yoktu. Şimdi düşündüğüm zaman biz burada o ayrımsızlık içerisinde de o ayrımı çok derinden hissetmediğimiz için belki bu sürecin bize çok olumlu etkileri olur. Fakat şimdi baktığımız zaman kutuplaşmayı sadece siyasi anlamda değil, ekonomik anlamda da düşünmemiz gerekiyor. Mesela ekonomik durumu iyi olan aileler öyle ya da böyle çocuklarını muhakkak bir özel okula verme gereksinimi hissediyorlar. Devlet okullarının niteliksizleşmesinden dolayı başka bir takım nedenler de olabilir, bilmiyorum ama temel neden budur. Bu da bir kutuplaşma problemi yaratıyor. Bu durumda artık şöyle bir algı oluşuyor. Fakir çocuklar devlet okuluna, zengin çocuklar özel okula. Ya da birlikte oynadığımız oyunları artık birlikte yapmıyorlar. Zengin çocuklar zengin çocuklarla, fakir çocuklar fakir çocuklarla gibi bir ayrım gelişiyor.
Evet.
Bu bir müddet sonra tahminimce çocukların zihninde doğal bir ayrım halini almaya başlıyor ve kendi arkadaşlarını kendi alanlarında seçmeye başlıyorlar. Siyasal olarak baktığımız zaman bunun benzerini bu sefer büyükler üzerinde görmeye başlıyoruz. Mesela Taşra'da vardır, çok görmüşsünüzdür. Alevilerin kahvesi, Sünnilerin kahvesi.
Hı hı.
Mesela bir bölgede Alevi Sünni şeyi varsa ya da işte bir, bir yere gidiyorsan işte oraya C H P'liler gider, buraya ötekiler gider ya da burası ülkücülerindir, burası solcularındır gibi. Aslında adı konulmamış, belki zoraki işte Güçten kaynaklı olarak zoraki merhabalaşmalar vardır. Ama bunun dışında özellikle insanlar kendilerinden olmayanlar diye bir tanım yapıyorlar kafalarında ve bu tanımla da uymaya çalışıyorlar. Kendileri gibi olmayanlardan otomatik uzak durmaya çalışıyorlar.
Evet.
Ben hocalık hayatımda bunun çok da doğru olmadığını tecrübe ettim. Mesela ben yaşam olarak seküler bir insanım ama özellikle dini bütün çevreden, hocalardan olsun, bazı öğrencilerden olsun çok ciddi böyle aydınlatıcı düşünceler, fikirlerle karşılaşıp öyle derin sohbetlerimiz, hatta iyi arkadaşlıklarımız oldu. Azdır çoktur sayısı, bu tartışılır ama bu bana ait bir şans gibi. Üniversitenin getirdiği bir şans gibi ama toplumun genelinde bu şans çok az. İnsanlar bununla yavaş yavaş önyargılı olarak yüklenmeye başlıyorlar ki bu önyargıların da tabii altyapısı da var. İşte ne bileyim o bilmem necidir, onun yemeği yenmez, bu şudur şudur, bunun yemeği yenmez gibi artık yavaş yavaş kültürel bir hal alan bir kutuplaşma da var. Evet, bu da insanları ister istemez birey olmaya değil belki ama kendi grubu içinde kalmaya itiyor.
Evet, bir de o ön yargılar sonradan insanı çok zorluyor. Ön yargılı yaklaşıldığı zaman A tarafındasın, B tarafındakine ön yargılı yaklaştığın zaman belki de yakalayacağın büyük bir fırsatı aslında itiyorsun. Onu tanıyarak elde edeceğin büyük bir fırsatı, büyük bir iyiliği itiyorsun.
Evet.
Zorlaştırıyor o aslında onu, onun dünyasının içine girmen.
O da var ama sırf ön yargı da değil. Biraz şey gibi de düşünmemiz gerekiyor. Ya insan kestiremediği bir tepkiyle karşı karşıya kalıyor. Şimdi bir girişimde bulunacak ve bir anda terslenebilme. Buna, bu riske girmiyor. Bir de tabii o ideolojinin hakim olduğu bölge meselesi var. Mesela milliyetçi ya da bir, belki de faşist bir kafa yapısına sahip ya da bu yönüyle gelişmiş bir bölgede solcuyum diye ortada dolaşmak çok da şey değil. Nasıl diyeyim?
Mantıklı değil aslında. <laughs>
Rahat bir rahat bir durum değil. Çünkü orada kafada direkt otomatikman risk hesapları oluşmaya başlıyor.
Evet, evet.
Bu anlamda tabii yaşam koşulu ya da bu kültürel yapının kendisi de biraz insanların bu ön yargılarını haklı çıkartır nitelikte gelişiyor.
Evet hocam, şimdi bu iletişimi sağlıklı kurma konusunu biraz da sizin uzmanlık alanınıza doğru çekelim. Mimariye doğru çekelim. Şimdi şehir yapılarında çok da fazla böyle insanların bir araya gelebileceği, sosyalleşebileceği alanlar artık kalmıyor. Belki de alelade bir şekilde ruhsatını, ehliyetini vesaire gerekli izinleri alan insanlar yapılarını dikiyorlar vesaire. Siz şehir yapısını göz önünde bulundurduğunuzda yaşadığımız şehirden, İstanbul'dan bahsedelim. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Mimari açıdan gerçekten bunun kısırlığını yaşıyor mu insanlar? Mimarinin buna bir etkisi var mı daha doğrusu?
Var, evet, büyük oranda var etkisi. Mesela şöyle bir şey örnek, aklıma ilk gelen örnek bu A V M'ler meselesini düşünün.
Hı hı.
Şimdi sosyal yaşantımızı temel ayaklarından birisi haline geldi. Gidip alışveriş yapmak.
Bizim kuşağımız biraz daha toplumsal olanla biraz daha bireysel olanın ikisini de gördüğü için karşılaştırma yapabiliyor. Bu anlamda bir miktar şansımız var diyelim. Mesela bayramlarda, seyranlarda olanı bitene baktığımız zaman nedir, neydi? İşte komşu ziyaretleri, işte ortak bir yerlere gitmek, bir takım şeyler. Şimdiki kültürde ne var? Şimdiki durumda ne var? A V M'lere gitmek var. İşte A V M'lerin dışında ne var? Tatil köylerine gidip tatil yapmak var. Ama bu tip sosyalleşme, tabii onların da kendi adına bir sosyalleşme yönü var ama hep bireye yönelik, kültürün geleneksel yönüne ya da sosyal yönünü, toplumsallaşma yönünü çok besleyecek şeyler değiller.
Hı hı.
Toplumsallaşma yönü daha geri planda kalmış vaziyette. Bunun temel gerekçelerinden birisi tabii ki mimariye de yansı, yansımak zorunda. Yani çünkü yine Marksist literatürden konuşacak olursak mesela ekonomik altyapı politik üst yapıyı ve beraberinde bütün üst yapıyı belirler diye bir düstur var. Şimdi burada ekonomik altyapı tamamıyla tüketme üzerine, tüketim kültürünü oluşturma üzerine kuruluysa her şey onun bir parçası olmak zorunda. Bu tüketimi de sağlayacak şey bu bireyselleşmenin kendisi. Bu anlamda mimari de buna yönelik olmak zorunda. Mimari katılımcı dediğimiz içine giren insanı onun bir parçası olarak, kendisini onun bir parçası olarak hissedecek bir formdan uzaklaşıp onun bir izleyicisi olma noktasına.
Evet.
Dolayısıyla izleyici olduğu zaman da onun ya beğeni alıcısı ya satıcısı, yani ya beğeneni bu anlamda tüketicisi ya da satıcısı bu anlamda tüketicisi. Yani iki anlamda da tüketicisi olmaya doğru itiyor. Ve bütün süreçte bu yönde gelişiyor. Nasıl? Postmodernizmle aslında başlayan ya da postmodernizmle kendini ilk büyük ifade eden akımdı bu. Postmodernizm, modernist düşüncenin, ki modernizm de sosyalist fikirlerden çok etkilenen mimari bir akımdı. Tamamen karşılığında gelişti. Karşısında gelişen bir şeydi. Yani ben yaptım oldu diye özetleyebileceğimiz, işte her şey her şeyle bir arada olabilir. Yani ilke diye bir şeyin olmaması temel ilkedir gibi bir takım paradigmaları olan bir yaklaşım.
Hı hı.
Sonra sosyalist postmodernistler falan çıktı tabii. Kendi içinde o da gelişti.
Evet.
Ama ilk çıkış noktası buydu. Biraz hep şeye benziyor. İşte modernistlerin en önemli isimlerinden birisi olan, minimalizmin de öncüsü sayılan Mies van der Rohe'nin Less is more, az çoktur diye bizim çocuklara anlattığımız, yani ne kadar sade o kadar iyi yaklaşımını less is bore, az sıkıcıdır şeklinde revize eden ve bu şekilde de ne kadar seni içinde eriten, ne kadar seni içinde kaybeden şekline dönüşen bir mimarlık algısı oluştu. İşte şu anda eğitimde öğrencilerle konuştuğumuz zaman gördüğümüz her şeyde de bunun altyapısı var. Nasıl? Mesela öğrenciye bir şey soruyorsun, işte nasıl bir şey yapmak istiyorsun? Direkt bir imaj dünyası içine seni sokuyor. Bu imaj dünyası tamamen kendi mimar kimliğini öne çıkartacak. Yani Ben farklı bir şey yapmalıyım tarzında.
Evet.
Benim benim daha birinci sınıf öğrencisi mesela farklı bir şey. Sen şunu soruyorsun. Neyden farklı? Farklı olmak için bir önünde bir referansın olması lazım. Şundan farklı. Onu daha bilmiyor ama diyor ki farklı bir şey yapmam gerekiyor. Çünkü ona gösterilen bütün örnekler bunun üzerine. Mesela Zaha Hadid'i gösteriyorlar. Zaha Hadid çok büyük bir mimar. Biçimsel olarak çok estetik ve amorf diye tabir edebileceğimiz kütleleri var. Fakat mesela hiç kimse şununla ilgilenmiyor. Zaha Hadid mimarlığının yanında matematik mühendisliği de olan bir insan. Yani o eğrileri oluşturmak için kadın bir ton matematik hesabı yapıyor. Yani yine kendisinin uzman olduğu bir bilim dalı üzerinden hareket ediyor. İşte orada bir bedel ödüyor. Nedir bedel? İşte ne kadar amorf kütle yaparsan o kadar şey kaybın oluyor.
Evet.
Kullanılmayan alan kaybın oluyor. O kullanılmayan alan kaybını estetikle telafi ediyor. Yani buradan da kazanç diye bir matematik yapıyor. Biz bunların hepsinden uzak bir şekilde direkt diyoruz ki işte Zaha Hadid gibi bina yapacağım ya da bir kültür merkezi yapıyorsa işte onun Azerbaycan'da Aliyev Kültür Merkezi'nin hemen formuna yönelmeye çalışıyorsa Zaha Hadid onu olana kadar bir ton emek, bir ton çaba ve bir felsefe sürecinden geçmiş. Benzer şekilde işte Frank Gehry gibi böyle çok imaja yönelik işler yapan mimarlar mimarlık camiasında çok ön plana çıkartılıyor. Baktığımız zaman bunların altyapısının hepsinde aslında ismin kendisinin, ismin işinin önüne geçmiş olması gibi bir gerçeklik var. Bu, bu mimarların kötü olduğu anlamında değil. Hepsi çok iyiler. Bir akımın, bir şeyin öncüsüdürler ama onların felsefesini, onların felsefesinin altyapısını hiç bilmeden ya da hiç o çocuklara anlatmadan direkt olarak ya da kavramalarını sağlamadan direkt olarak bir takım biçimler, bak bu bunu yapmış, bak bu bunu yapmış, bak burada bu çok böyle bir şey yapmış diye gösterdiğimiz zaman öğrenci onu başarı hikayesini sadece alıyor. Birey olma kısmını sadece alıyor, toplum kısmını değil ve kendisiyle onu özdeşleştirmeye çalışarak kendisinde bir başarı hikayesi yaratmaya çalışıyor. Yani onun için mimarlık bireysel bir başarı hikayesine dönüşüyor. Bu da doğal olarak yaptığı, böyle bir kişinin yaptığı üründe bu şekilde olur. Yani bir toplumsallığı olmaz. İçine alan, içindeki kişinin ondan nasıl etkileneceğini, onun içinde nasıl bir yapıya bürüneceğini çok düşünmez, çok umursamaz.
Dolayısıyla o yapıların da topluma aslında bu tarz konularda herhangi bir faydası olmuyor.
Ol, yani şöyle, fayda zarar meselesi tartışmalı bir mesele. Dediğim gibi eğer ki o duruş içerisinde, yani toplumsallaşma yerine evet toplum bireylerden oluşur. Az az çok az çok değildir, az sıkıcıdır diye yaşam tarzına sahip birisi için evet bunlar çok mükemmel şeyler ama bizim gibi insanın sosyal bir yaratık olduğunu, bu sosyal yaratığın böyle bir matematiği, yani bireylerin toplamıdır toplum şeklindeki bir matematiği kabul etmediğini düşünen kesim için evet bu insanın daha çok tükenmesine, tüketilmesine yol açan bir süreç.
Hı hı.
Hocam bir de şimdi bu meseleye sosyal medya kısmı da giriyor. Sosyal medya evet bir özgürlük alanı. Çok faydalı şekilde kullanabildiğimiz yönleri de var. Ama bir de karanlık tarafı da var sosyal medyanın. Mesela ben anonim olarak herhangi bir platformda hesap açıp herhangi bir tanımadığım insana ya da yolda görsem yüzüne söyleyemeyeceğim kelimeleri, cümleleri sarf edebiliyorum. Bu tarz işin karanlık tarafı da var. Hem bu yönünden, hem karanlık tarafından, hem aydınlık tarafından iletişime ve o kaynaşmaya ne gibi olumlu ya da olumsuz etkileri var sosyal medyanın?
Çok boyutlu bir soru. En azından ben de şu anda eşim olan kişiyle sosyal medya üzerinden <laughs> tanışmış bir insan olarak tabii ki külliyen zararlı diyemem neticede. on iki yıla varan bir birlikteliğimiz var. Şimdi burada temel sorun tahminimce insanın girdiği alanda neresi olursa olsun, sosyal medya olabilir, çalıştığı herhangi bir şey olabilir, bulunduğu alanda kendisinin konumunu, kendisinin durumunu farkındalığıyla ilgili bir mesele olabilir. O farkındalık varsa herhalde alan çok etkide bulunmuyor. Ama farkındalık yoksa ya da bu konudaki yeterli altyapıya sahip değilse o alanın dinamikleri kişiyi etkilemede çok baskın hal alıyor diyebiliriz. Nasıl birkaç örnek şöyle söyleyeyim. Mesela benim sosyal medyada yaşadığım olaylarda şu tip faktörler çok var. Çok ezilmiş kişiler burada tamamen o ezilmişliklerinin verdiği hırsı, hıncı burada bir takım kişileri ezmeye çalışarak dile getirebiliyorlar ya da uygulayabiliyorlar. Mesela biz tartışırken ben hiçbir zaman sosyal medyada tanımadığım bir insana sen diye hitap etmedim yani. Muhtemelen ki çoğu da beni tanımıyor bu camiadaki insanların ya da en azından Twitter'da. Mesela bana çok sen diyen oluyor. Muhtemelen de sen diyenlerden belki babası yaşındayımdır. Yani tabii o dünyayı kendisi gibi kavruyor. Onun da karşısında herhalde yirmi otuz yaşında birisi var diye düşünüyor.
Ya da gerçek hayatta da böyle olduğu için mesela. Mesela siz gerçek hayatta da böylesiniz tanıdığım kadarıyla.
Belli bir samimiyete ulaşana kadar evet sen demem yani.
Evet. Evet, evet.
Çünkü kişiye saygıyla ilgili bir yanı var bunun.
Ama yani biraz sanki sosyal medyanın dediğiniz gibi o rahatlığı var ya.
Direkt mesela bir, birkaç kişiyi uyardığım zaman babanın oğlu muyum ben yani niye sen diyorsun ya da siz tanımadığın insan siz sen mi diyorsunuz falan gibi şey yaptığım zaman hiç istifini bozmuyor. O şekilde devam ediyor. Çünkü <laughs> bu bir güç savaşı alanı. Hatta şöyle şeylerle falan da karşılaşmıştım. Ben kelimeleri iyi kullandığımı düşünüyorum. Özellikle yazı dilimin iyi olduğunu düşünüyorum. Bu konuda çok mütevazı değilim. Birkaç şey yaptığım zaman mesela iğneleyici birkaç şey yaptığım zaman birisine şey yazmıştım. İşte herkes kendi sokağa kadar dünyaya bakar. Demek ki sizin sokak o kadarmış diye bir şey yazmıştım. Hemen arkasından küfür etmeye başlamıştı. Bunu çünkü cevap veremeyeceği bir saldırı olarak kabul etmişti.
Evet.
Buradan ben de şunu anladım kendi payıma. Çok özel bir alan. Dışarıda asla yapamayacağı, asla karşı gelemeyeceği, asla öfkesini boşaltamayacağı ya da bütün sindirilmişliklerini kusabileceği, buradaki bütün hıncını çıkartabileceği bir mecra burası. Belki de insanlar anlatmak için yaşıyorlar, bir de o yön de var.
Bu Marquez'in kitabının en sevdiğim sözüdür. Yani neyi nasıl yaşadığınız çok önemli değil, nasıl anlattığınız ve anlatmak için nasıl yaşadığınız çok önemlidir gibi bir ifadesi var. Orası bunu da sağlıyor ve benle ilgili tartışmasını belki arkadaşlarına şey olarak anlatıyordur. İşte lavuğun birisi çıktı şöyle iki haddini bildirdim, şey yaptım falan diye bir güç tatmini de yaratıyordur. Bu tip alanlar var. Günümüz insanın biraz da muhtaç olduğu, çünkü kendisi yalnızlaştıkça, bireyselleştikçe çaresizleşiyor, güçsüzleşiyor. Kendini güçlü hissedeceği noktalara ihtiyaç duyuyor. Alan burayı tanımlıyorsa, burada ona bir yer açıyorsa bunu kullanıyor ve ona bir keyif vermeye başlıyor. Benzer şekilde çok yalnızlaşan insanların arkadaş bulma konusunda bu alanı kullandıkları, dışarıda bunu sağlayamadıkları için bu da bir özellik. Başka bir şey daha var. Bu, bu da biraz önemli. Tabii böyle seke seke konuşuyorum çünkü konuştukça aklıma işin bir başka boyutu, bir başka boyutu geliyor.
Evet.
Bir yandan da sürekli o pratikleri aklımdan geçiriyorum. Şöylesi bir yönü de var bunun. Ben kendim bunu bizzat yaşadım. Sosyal medyaya çok bağımlı o hale geldiğimiz zaman o da küçük bir dünya gibi oluyor. Mesela neticede sosyal medyada takip ettiğimiz, mesela Twitter için, Facebook için konuşursak kişiler kendi çevremize yakın kişiler. Aslında orada da bir sokak oluşturmuş oluyoruz. Bu seçim sürecinde ben şunu çok gözlemledim. Mesela Twitter hesabım üzerinden okuduğum, paylaştığım şeylere bakacak olursak yani tamamen Türkiye'nin değişiyor olması gerekiyordu. İnsanları belki de bu ortam, bu ambiyans da mutlu ediyor. Çünkü orada bir grup olduğu hissini kavuşuyor. Düşünsenize, açıyorsunuz interneti ve takip ettiğiniz kişiler hep sizin gibi hayran olduğunuz ünlüler olabilir, işte abileriniz olabilir, okul çevresinden biri ve onlarla ilgili yazışmalarda hep sizin gibi şey. Zaten öteki sizin gibi olmayanları elinizin tersiyle bir çırpıda itebiliyorsunuz ve bu da bir güç alanı haline gelmeye başlıyor. Siz dışarıda bulamadığınız mutluluğu sanal dünyada bulursanız ona daha da çok tutunmaya başlıyorsunuz. Daha da çok onun bir parçası olmaya doğru gidiyorsunuz. Böyle bir büyülü yanı var. Biraz tehlikeli ama günümüzün kaçınılmaz gerçeği yani. Yapacak bir şey yok.
Aslında yine oradaki dediğim, dediniz ya işte istediğimiz kişiyi takip ediyoruz, bizim gibi insanları takip ediyoruz falan. Onu, o özgürlük de işte aslında belki bizi diğerlerine ötekileştiriyor ya da ötekilerini bize yabancılaştırıyor.
Muhakkak yani bu var.
Yani aslında gerçek hayatın tamamen sanal yansıması oluyor yani.
Ben bu konuşmayı yaparken diyorum ya sürekli kendi şeylerimi, hesaplarımı gözden geçiriyorum.
Evet.
Ne yapıyorum, ne ediyorum, kimlerle nasıl muhabbet ediyorum diye. Ve karşıma çıkan sonuç hep şu oluyor. Bizim camiayla birlikteyim.
Evet.
Yani bizim camia dediğim camia, Instagram'da bir tane mimarlık büromun ya da mimarlık, kendi şahıs olarak mimarlık işlerimi paylaştığım bir sayfa var. O bizim camia. Twitter'da işte çok böyle beğenerek okuduğum yazılarını, kişileri, onların yazıları çıkarsa kaçırmayayım diye işte sohbetini sevdiğim bir şey insanlar var. O bizim camia. Yani bunlar ayrı ayrı alanlarda olabilir. Ama netice itibariyle hepsi bizim <laughs> camia.
Hocam peki hiç fake hesap açtınız mı?
Yok. Yani Twitter hesabımda
Ya da hiç o saldıran kişi siz oldunuz mu?
yok, hiç o tip muhabbetlere girmiyorum. Ben eleştirel bir yönüm var. Mesela böyle Çok takdir, tebrik içerikli değil de ya bu yanlış düşünce, bunu şöyle bakmak, kendime zihin egzersizi yapıyorum. Karşı taraftakini de çok incitmeyecek bir ifade kullanarak ki bu konuda da şu ana kadar hiç kötü bir şey almadım. Birkaç tartışma biraz fazla uzayınca, diller sertleşince evet orada birkaç kere öyle sinir harbi oldu ki o da normal yani. Benim de üslubum biraz herhalde tepeden belki. Karşı tarafı biraz ezici nitelikte. Belki onun da etkisi vardır bilmiyorum ama dolayısıyla hiç o tip pozisyonlarım olmadı. Twitter'daki adresimde adım soyadım yok. Ama mesela bu programı paylaşıyorum orada arkadaşlar izlesin.
Evet.
Yani öyle, evet yani öyle bir gizlenme şeyim de yok.
Kim olduğunuz belli. Biz de buraya Twitter kullanıcı adını yazarız alta. Şimdi hocam şöyle yapalım. Konu çok uzun ve derin bir konu. Konuyla alakalı iki soru daha soracağım. Konuşmaya biz devam edeceğiz ama videoyu bu bölümünü iki bölüm yapalım bu videoyu.
Tamam.
Bu bölümü burada noktalamış olalım. Önümüzdeki haftada birazdan soracağım soruları yayınlamış olalım. Yani izleyicilerimiz açısından da biraz daha dinlemesi daha rahat, daha keyifli olacak. Bu bölümü noktalayalım. Önümüzdeki hafta bu bölümün kalanıyla tekrar karşınızda olacağız.
Tamamdır. Süper.